Vay koca oğlan, bu nasıl yemek yemek böyle? Boğulacaksın ha. Yavaş ya biraz.
Zaten yavaş yiyorum.
Ne yavaşını? Nefes bile almıyorsun.
He he, hadi git.
Vallahi pişman olursun.
Olmam pişman filan. Sadece çok açım. Sadece çok açım. Hepsi harika. Bayıldım bu hamburgere.
Vay ula daha yiyor musun? Bırak, bırak şu kolayı ya. Yeter, yeter. Sakin ol, kendine gel.
Nasıl? Güzel olmuş mu göbeğim? Nefes alamıyorum.
Uy bu ne böyle? Kamyon kasası gibi olmuş. Alamazsın tabii nefes mefes.
Oh, çok güzel doydum ama. <laughs> Çok iyi.
Kalk lan, kalk. Hele bir tuvalete git yürü, koş koş. Altına yapacaksın hele, pislik olmuşsun, kendine gel biraz. Bu kadar şey yenir mi la vay?
Şimdi topları bardağa atacağım. Her giren top için sana bir vuruş.
Hmm, bana.
Tamam, kabul ediyorum. Bir de sıfır. Olamaz, gerçekten zormuş.
Söylemiştim. Yaklaş o zaman.
Ay, ay. Sen görürsün şimdi.
Göreceğiz.
Ah, yine olmadı.
Sopanın tadına bakmaya devam.
Ay, ay.
Eyvah, sıra bize geldi.
Oley.
Al sana. Ay.
Al sana.
Yandım yandım yandım.
Vurması çok güzel.
Bak şimdi Venom, attığım her top girecek. Ama önce pembeyle başlıyorum. Bir, iki, hop dışarıda. Vur bakayım kafama. Eyvah eyvah. Şimdi yeşile atıyorum. İyi izleyin. Bu sefer girecek. Gördünüz mü? Nasıl dayak yiyorum? Ay. Oo. Başım başım başım. Son hakkım ya. Bari bu sefer gir. Hadi aslanım. Hop. Oley, bardakta. Gel bakalım Venom. Ay ay. Ben kazandım. Sayıyorum. Bir, iki, erken başladım. Gülme boşuna. Kabul etmiyorum. Çünkü saymadan başladın.
<laughs> Yeniyorum, yeniyorum.
Hayır, hayır.
<laughs> Kazanmam az kaldı.
Kazanmana az mı kaldı? Şimdi görürsün. Hop, gel bakalım. <laughs> Yakaladım. Şimdi yat burada. Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, mahir yok. <laughs> Üç iki. Oley, oley, ben kazandım. Sen de kaybettin.
Ayağımı tuttun. Hileci Hulk.
Anam gözüm gözüm. Ay ola ola.
<laughs> Bir taşla iki kez vurdum.
Aynen öyle oldu kara kedi. Al bakalım. Anam anam anam. Şişe alnıma yapıştı. Oy koptu. Kaç la kaç.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Hulk?
Bu.
Al. Copy Hips kazandın.
Kupayı piki pis pup, bu nedir böyle ama güzelmiş.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Spider?
Ee, bu.
Al, topu top kazandın.
Yeah, topu top kazandı. Oley. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Makas ve kağıt, kazanan Spider-Man. Kes bakalım. Hop. Örümcek adam bir sıfır önde.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Ne?
Ah, makas makas.
Makas makas. Bir daha. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aldı Yusuf benimkini.
Kes Yusuf bir tane daha. Deadpool'un şekerini suya düşürmeye az kaldı.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yine aldı benimkini.
üç sıfır, sonuç çok güzel. Tebrikler Spider. Son kez makasla son ipi kesiyoruz. Ve suya düştü. Şekerin eridi Deadpool. Kazanan Spider-Man.
Yeah!
bir, iki, üç. Al Spider. Güzel bir atış bekliyorum senden. Harika, bir de bir. Deadpool.
Spider beni asla yenemez. Hop. Ee, Ula direkten döndü.
Deadpool sıfır. Spider. İyi bir atış. Hop. Oley, iki oldun. Al bakalım Deadpool, bir kez daha. Yes. Ellerinizi verin. Şimdi kazananı açıklıyorum. Tabii ki Spider-Man.
Başla Spider.
Gerçekten çok iyi attın be. Aç gözünü Spider. Bak bakalım ne kazanmış, ne kazanmış? Tablet kazanmış.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Sıra Deadpool'da. Yuvarla Deadpool. Hop. <laughs> Aç gözünü. Seninki limoncu teyzeye geldi.
Limoncu teyze mi? O da kim lo? Bu ne lo? Al senin olsun.
<laughs> Hayır, sende kalsın.
Al Spider, al senin olsun.
Bir de bir.
Tabii ki ben atıyorum. Çek bakalım.
Ya sen çocuk musun? Kendin hazırla.
Tamam lo. Neydi? Bir de bir. Nişan al. Kırmızı da tamam. İki de iki. Gördün Spider, bu iş böyle yapılır. Bak şimdi üçüncü de tamam, gördünüz.
Tamam tamam, şımarma. Hadi yeter.
Hepsini vurdum. Şampiyon benim.
Sırayla basket atıyoruz. Başla Spider. Hop, bir de bir.
Deadpool geldi. Hoş geldi. Hop. Anda basket atmışım.
Hulk. Ez ve geç. Hop hop. Ben de basket atmışam.
Aa, al.
Hı? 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 Hı?
İçi bomboş, gördünüz mü?
Gördüm evet.
Tekrar yerine koyuyorum. Ver Spider. Aa, bu sümüklü mendil. Attık içine. Ver koca oğlan.
Al bakalım benden kırmızı mendil.
Onu da koyduk.
Ne yapacaksın merak ettim.
O kız, pokus.
Ee, ne oldu şimdi?
Spider al içindekini.
Gördün mü bu ipi, gördün mü?
Evet lo.
Harika bir gösteri yapacağız. Şimdi bu ipi sağından ve solundan tutuyoruz. Hafifçe öne doğru. Alo. Hamora. İnanmıyorum, inanamıyorum. Ne yaptın lo?
Nasıl? Sen Harry Potter mısın lo?
Hayır ama filmi izlemiştim. Şimdi eski haline getiriyorum. Cumka, Donka. Bırak bana.
Uy. Gerçekten çok iyi. Hangimizin villası daha güzel?
Ee, benimki.
Hayır benimki.
Hayır benimki.
Hmm.
Ben geldim. Sizce böyle nasılım?
Uy, vallahi çok korkunç. Spoiler. Kaçıyoruz kaç.
Spiderman iyi bir atış yap, oyuncağın teki senindir. Ateş.
Aa, yeşil araba.
Deadpool iyi bir atış yap, kırmızı araba senindir. Vur hadi.
Uy, Deadpool hep kaybeder.
Neyse, kazanan Spiderman, üzülme.
Yeah!
Evet çocuklar, hazır mısınız?
Hazırız.
Hedefi vur, arkasındaki hediyeyi kazan. Başla Spider.
Tamam.
Olmadı spoiler. Ver bana.
Git bu sıra sende.
Tamam.
Deadpool kesin vurur. Aa, demedim mi size?
Ya gerçekten benden büyük. Süper.
Evet, Deadpool ne kazanmış? Al sana iki araba. Sıra bende. Evet, Hot Wheels timsah kazandım. Domates.
Biber.
Patlayacak.
Söylediğim şarkının aynısını, tamam mı Deadpool?
Tamam lo.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan.
Otur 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 otur.
Aa, kırmızıya oturdum ben de. <laughs>
Üzgünüm Spider, ne yazık ki kaybettin.
Bu mu, bu mu, yoksa bu mu? Hangisi?
Bu.
Bakıyorum, al, kepçe kazandın.
Tava yerine kepçe iyidir tabii ki.
Bu mu, bu mu, yoksa bu mu? Hangisi?
Ee, bu.
<laughs> Yanlış seçim sana tava kazandırdı. Al bakalım, al, al. Bakın bu sihirli sopa.
Ne işe yarıyor?
Bak şimdi seni yok edeceğim. Sadece bir hokus pokusla. Hokus pokus.
Oh no!
Aa, kayboldu. E, korkma korkma, sakin ol. Koca oğlanı şimdi geri getiriyorum.
Hokus pokus.
Uy, gelmedi lo. Çalışmıyor bu değnek. Ee, neyse at gitsin. Zaten koca oğlan bir işe yaramıyordu lo. My name is Deadpool.
My name is Deadpool.
Olmadı.
My name is Deadpool. My name is Deadpool. Oo, oldu, oldu. Koca oğlanın sesi benim sesime dönüştü. Uy.
Oldu oldu. Bıraktım.
Evet, bıraktın. Şimdi tekrar tutmanı istiyorum. Tut bu taraftan.
Tuttum.
Tuttuysan başlayalım. Evet Spider-Man, şimdi senden güçlü bir hokus pokus istiyorum.
Okus pokus.
Hop bırak. Oo, mükemmel.
Nasıl yaptın oğlum?
Hayır, ben değil, sen yaptın dostum. Şimdi eski haline getirelim.
Wow.
Oo, gördün mü?
Evet.
Sağ ol dostum.
İçi bomboş, gördünüz mü?
Gördüm evet.
Tekrar yerine koyuyorum. Ver Spider. Aa, bu sümüklü mendil. Attık içine. Ver koca oğlan.
Al bakalım benden kırmızı mendil.
Onu da koyduk.
Ne yapacaksın merak ettim.
Hokus pokus.
Ee, ne oldu şimdi?
Spider al içindekini. Hop. Oy, olmadı.
Al Spider sende.
Ya.
Oo.
Spider bak şimdi nasıl atıyorum. Hop, ee, gördün mü?
Spider sıfır, Deadpool bir.
Allah Spider, hadi güzel bir atış yap.
Ya.
Oo.
İyi izleyin bakın. Hop, aa, iki olmuşum. Oy, hayatımda böyle atış görmedim no. Aha da son atışımı yapıyorum. Oo, üç oldu. Deadpool. Hop.
Hulk. Hop Spider olmadı. Hop Deadpool. Yine olmadı. Neden olmuyor ya? Niye değişmiyorum ben?